Hepinize merhaba. Bugün hayırlı sabahlar hepinize. Ben burada ne yapıyorum? Tabii ki ben derse giremiyorum. Çünkü internet yok. Koptu. Çünkü yol çalışması var. Farkındaysanız. O yüzden ve ben de sizinle sohbet etmeliyim sizinle. Ne var ne yok. Her tarafta güneş var. Havalar çok güzel. Ve her şey güzel ama ben bu Covid'den dolayısıyla üzülüyorum. Amcam Covid olmuş tabii ki. Allah şifa versin ve mutluluklar versin ve acil şifalar versin. Bu hastalarda hepsine kurtulsun, iyileşsin. İnşallah Allah izniyle iyileşmesini nasip eylesin inşallah. Ona da amin. Başka ne var ne yok. Sizi çok sevdim. Sizi bilirsinizinizdir. İnşallah hayırlısıyla dinç, sağlık, güç alacağım. Sizi üzmeyeceğim. Kalplerinizi kırmayacağım. Farklı farklı videolar çekeceğim. Size beni izliyorsunuz. Altına yorum yazıyorsunuz. Böyle yapmaya devam edin. Ve ben sizden mutluluk diliyorum. Hayırlı sabahlar. Sizi çok öpüyorum. Ve arkadaşlar tabii ki bir püf noktalarımı sizinle paylaşacağım. Tabii ki sağlık mesela bu cumhur yemeyelim. Hasta hiç olmayalım. Çünkü dinç olalım. Çünkü herkesin mutlu görmek istiyorum. Tabii ki abur cubur yerseniz de hasta olabilirsiniz. Böylelikle Böyle gelsin, geçsin, sabır versin. Mesela Covid'ler, yol çalışmaları, mesela onlar bir geçsin, hayırlısıyla inşallah. Allah'ın izniyle biz evde tıka basa kalmayalım, kilitli kalmayalım ve çok mutluyum ve size görüşürüz, hoşçakalın, selametle.